Görünüyor yolun sonu. Yakında başlayacak uzun yolculuk dostlar. Unutamam ki sizi. Bakmayın gittiğime. Beraber götürürüm ölümsüz sevginizi. Bir tesadüfle oldu yüreklerimiz yaren. Adını dostluk koyduk. Şaşırdı bizi gören. Kıymet bilen dostlarım ne çokmuş meğer. Yüreğimde sevginiz her şeye değer. Çarşılarda, pazarda görüşmesek de yine gönlümden çıkartamam çünkü yanıyor sine. Aynı bağlara girip birlikte çiçek diktik. Gerideki sağlara sevgi tohumu ektik. Ektiğimiz tohumlar iyice yeşermeden ayrılık acısını yaşıyorum görmeden. Herkesteki sevgiler ayrı biçimde. Türlü türlü çiçekler açtırdınız içimde. Hepiniz, hepiniz has bahçenin gülüsünüz dostlarım. Sevginiz gönlümde derindir dostlar, derindir.
Asrı gurbet harap etmiş köyümü. Bülbül gitmiş baykuş konmuş gelele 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 gelele. Ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler gelele.
Çok büyüksün be dostluk, kimse alamaz yerin. Nasıl tarif edeyim size olan sevgimi? Sizler benden daha çok bilirsiniz derdimi. Ayrılık ne acıymış. Sizlerin sevgisiyle günahlardan arlandım.
Ben ölüyüm gele.
Kimi kardeşmiş bana, kimi bacıymış.
Ben ağayım ben paşayım diyenler kapıları kitlemişler gelele gelele gelele. Gelele de ben ölüyüm gelele. Gelele de benim ağam gelele gelele.
Anılar canlanınca yazıyorken zorlandım. Başımda dumanlar tütüyor be dostlarım. Sandım ki bağrıma kurşun sıkıldı. Veda şiiri yazdım. Dinleyen helal etsin. Birkaç satıra sığmaz size olan duygular. İnşallah, inşallah gerisini Yaradanım uygular. Sinem delik deşiktir. Artık ızdırap bitsin. Hepinize, hepinize elveda. Herkese selam gitsin. Elveda dostlarım. Elveda size. Elveda dostlarım. Elveda size. Elveda. Şiir Mustafa Emir. Gönül Dostu. Yorum Selami Tıraşlar.
Yanarım da ben bu derde yanarım. Dermanını bulanaca ararım ararım. Güzellere sıra vermeyen pınarım, taşlarına baykuş konmuş gelele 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 gelele. Güzellere sıra vermeyen pınarım, taşlarına baykuş konmuş gelele gelele gelele. Gelele de benim ağam gelele. Gelele de ben ölüyüm gelele gelele.
Güzellere sıra vermeyen pınarım, taşlarına baykuş konmuş gel hele, gel hele, gel hele. Gel hele de ben ölüyüm gel hele. Gel hele de benim ağam gel hele, gel gel.